Dağcılar iki bin dokuz yılında Zigana Dağı'ndaki çığ felaketinde hayatını kaybedenler anısına tören düzenledi. Arkadaşları için saygı duruşunda bulundular ve dua ettiler.
Dağcılar on beş yıl önce yaşanan çığ faciasında ölen arkadaşlarını unutmadı. Korkunç olay iki bin dokuz yılında Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki Zigana Dağı'nda meydana geldi. Trabzon Tenis Dağcılık Kayak İhtisas Kulübü'nün on yedi üyesi çığ altında kaldı. İçlerinden onu öldü, yedisi ise yaralı olarak kurtuldu.
Biz onlar için on hafta şehitlerimiz adı ve anısına doğa yürüyüşü tertiplemeye karar verdik. Hepsini rahmet ve özlemle anıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Trabzon Tenis Dağcılık Kayak İhtisas Kulübü'nün ve Gümüşhane Dağcılık Doğa Sporları ve Gençlik Derneği'nin beraber düzenlediği tören saygı duruşuyla başladı. Daha sonra da İstiklal Marşı okundu.
iki bin dokuz yılında yirmi beş Ocak'ta kulübümüzün yaptığı faaliyet ve yaşadığımız kazada bu felaketi yaşadık. on arkadaşımızı maalesef kaybettik. Bu acıyı bir fiil yaşamış birisi olarak acımız sonsuz. Kelimeler bizim için yetersiz.
Programda GÜDAK Başkanı Mustafa Akbulut ölenler için Kur'an-ı Kerim okudu.
بما غفر لي.